Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem? Ne Ne yapıyoruz? Oh bir şey düştü. Kamera düştü. Oh kamera düşmüş. <laughs> arkadaşlar, bugün burada boya boyalarımız var. Evimizi boyuyoruz. Karton evimizi boyuyoruz. Nasıl boyayacağız Erdem? Bunlarla boyayacağız. Evet arkadaşlar, bu boyalarla Evimizi boyuyoruz. Karton evimiz. Şimdi ne yaptık biliyor musunuz? Kırmızıyla da çatısını yapacağız arkadaşlar. Evet. Çatısını kırmızı yapacağız. Sonra pencerelerini, kapısını, her tarafını boyayacağız. Hadi başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Erdem penceresini boyayacak Sarı'ya. Şöyle yapayım. geçeyim ben bu taraftan çekeyim seni. Suya batırmana gerek yoktu. Tamam. Şimdi de böyle süzükler. Tamam. Yeri akıtma ama dikkatli ol tamam mı? Halımıza gelmesin. Evet. Şimdi And buradan an. sarı guaj boyamız. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Üstüne doğru boyayacaksın Erdem. Şimdi ilk başta çizgilerini belli ediyor Erdem. Daha sonra içini boyayacak. Bakalım nasıl olacak acaba? Çok heyecanlıyım Erdem. Nasıl olacak acaba? Güzel olacak mı sence? Doğru. Doğru Evet. Bence de çok güzel olacak arkadaşlar. Tüstüzüğünü ben çiziyorum arkadaşlar şimdi. Tüstüzüğü ben de olması da yok da sudayı tüstüzüğüm. O yüzden boyamayacağız. Evet arkadaşlar. O yüzden sudayı boyamayacağız. Şimdi tüstüzüğünü ben de Şimdi, şimdi, şimdi boyuyor arkadaşlar. Evet penceresi sarı olacak arkadaşlar Acaba nasıl olacak güzel olacak mı Sarıyla Boyamaya başladık Nasıl boyamak o öyle <laughs> Güzel boyamak İşte duvar böyle boyanabiliyor Ya duvar öyle mi boyanıyor Evet hmm. <laughs> Ede'm Çok güzel oluyor sarı renk Arkadaşlar Erdem şurayı da daha önce maviye boyamış ya. Kapısını da mavi yapacağız tamam mı Erdem? Ya da yeşil ha, mi yapacaktık? Ya da hangi renk Mavi Yeşil de yapabiliriz istiyorsan mavi de yapabiliriz. Ben de pencerede de ya renk renk musun? Nasıl renkli renkli? Hayır pencere sarı olacak İkisini de Bu tarafı da sarı yapacağız. Bu tarafı da sarı olacak. Kapısını da farklı bir renge boyayalım. Yeşil yeşili mi seçtim? Tamam. Sonra şu aşağısında mavi tuğlalar yapacağım ben, tamam mı? Şu aşağısına mavi tuğlalar. Evet, yapayım mı? Yap. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi erdem pencereyi bitirsin. Evet arkadaşlar, bu videoyu ben boyadım böyle buyur, çok daha Şimdi da boyayım. Evet arkadaşlar şimdi Erdem burayı okay. bitirdi. Okay. Şimdi diğer pencereye geçiyor. Ben de buraya tuğla yapacağım arkadaşlar. Tuğla şekilleri vereceğiz. Evimiz çok güzel olacak. İçinde de şişim yapacağız. Evet içinde daha sonra yapacağız. Evet. Erdem şimdi bu tarafı boyayacak. Otobu boyamıştım. Şimdi bu tarafı. Evet bu tarafın penceresini boyayacak. Ben de tuğlalarını yapacağım şimdi. Evet. Hadi başlayalım. Arkadaşlar tuğlalardan önce kapısını boyamaya karar verdik. Kapısını kenarlarını yeşil rengi boyayacağız. Şimdi Erdem penceresini boyarken ben de kapısını boyayacağım. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım mı Erdem? ben yaptım. Yaptım yaptım. Bak şöyle boyayacağım Erdem. Çok boyamayacağım kapısını. Ben zaten öyle de boydum. Evet böyle boyayacağız. Daha sonra da tuğlalarını yapacağız. En sonrasında Benim da çatısını bir yapalım. Bunu suyu suyu tutup boyayacağım da. Bak nasıl oluyor? Hı hı. Yeşil erdem seçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar kapısı bitti kapısını boyadık şimdi Erdem penceresini yarım bıraktı Erdem'in penceresini boyuyoruz böyle sarı yapıyorum her tarafını yellow yellow. Mi? yellow sarı böyle her tarafını e boyuyoruz şey, aslında ben indiğim işte yendiğim işte de işte söylüyor bir oyun indirmiştim. Evet. Tanışıyor Konuşuyor hem de. Ya. Öyle bir oyun indirdim ben. Tamam oynayabilirsin. Onu alayım bir şey tam. mi öğreniyorsun? Toka buka. Evde tokalar oynamaya gidiyor arkadaşlar? <laughs> Evet. Toka Life videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bir daha dahaki sonra. Ne de tamam mı? Evet. Bir daha kimle de Toka Life videosu da arkadaşlar. Şimdi de sonunu rahmıştık. Evet. Aslında ben de aslında ben yine neye taşındım? Biliyor musunuz arkadaşlar? Ya yeni eve mi taşındın sen? Evet. Hem de kitapta hem de havuzda tay Ya. Başka neler var evinde? Asla döne. Allah bir döne. Şuraya gir de konuş. kapıdan. Ha, orada gözüküyorsun. Bu tarafa doğru da. Havuzlu mu yani senin yeni? Evet. Hmm. Bizim evimiz nasıl oluyor peki? Sarı, yeşil, bu renkleri Erdem seçti. Penceresini sarı istedi, kapısını yeşil istedi. Hem de annemin dedi o o indi işte indi işte indi işte oy oyunu biliyor musunuz? Edem boya çok batırmışsın. fırça var ya battı. Evet. Evet. Onu sonra yık. Da. Bakın burada, Bunu hani tüm sade video almıştık arkadaşlar almış değil mi? Evet. Burada turmuş mu? Anne, burada mu? evet. Tamam. Gene de dokan maslak olan yerler olabilir. Şu ıslak. Burada mı? da ıslak. Şu, şu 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 da ıstak. Aa tabayı toplar yapmıştım tabayı. Aynen. Aynen. Ben şimdi devam edeyim bölümeyi. Asla da yes, Ben sadece motorda almıştım. Marketlerden ABM'de siyan çok hafta. Erdem Tokolife oynamaya gidiyor arkadaşlar. Ben de boyamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar bu penceremiz bitti. Şimdi de şu pencereyi tamamlıyorum. Kapımız zaten bitmişti. Daha sonra da buraya tuğlalar yapacağız. Hadi şu pencereyi de tamamlayıp hemen gelelim. Evet arkadaşlar. Oyu oyu boyamış annem. Dokunma kuruma doğrular anneciğim. Oyu boyamış annem. Hı -hı. Ben de sabah ben de ben de ben de bir daha de kim geldi? Tipici. Demirik. Nasıl yani? Şu doğumu da onda. Hı? Dur, yemek yapayım hemen. arkadaşlar. Tamam, evimizin su oldu. Evet Erdem orada renk karışımı yapıyor. Evimizin tuğlaları bitti. Penceresi bitti. Kapısı bitti. Şimdi sadece çatısı kaldı. Şu tuğlalardan acaba şu üstüne de yapsam mı? Kararsız kaldım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Orayı yapmayacağım. Eğer yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Daha sonra orayı tamamlayacağım arkadaşlar. Erdem nasıl oluyor evimiz? Erdem Değiliyor. Beğeniyor musun? Ha beğendin mi? Evet. Evet arkadaşlar şimdi çatısını yapmaya geçelim. Evet evet arkadaşlar. Arkadaşlar evimiz bitti. Evimiz bu şekilde oldu. Nasıl olmuş? Erdem nasıl oldu beğendin mi? Yardım. Sizce Yardım. nasıl olmuş arkadaşlar? Bu ne boyudu? Güvenlik kamerası takmış oraya Erdem. Yardım. Evet evimiz bu şekilde. Hadi Erdem bay bay yapıyoruz. Arkadaşlara ne diyorduk? Fak. Sen de bu sobanı almayanlık bir yer. Foto kayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.